Ne anne?
Tamam aldım silahları, biri indi oraya.
Söyle.
Ne oldu o inen adam?
Bende pandik atak var ya.
Anne.
Merhaba.
Anlamıyorum. Sabah?
Oğlum oraya niye saklandın lan? Hemen o. Anlat.
Sabahçıyım sabahçı.
Oğlum bir dur lan, göremiyorum. Şimdi kanka ben. Kanka bir öl lan. Hüptürük mü? Ah lan.
Ay olsa dedim ha şimdi.
Olsa gider daha. Harbiden. Of canım çekti.
Burada sağımda da biri var ama.
Sağ, sol. Her yerde var. Görüyorum. Orta. Evet evet.
Gidiyor muyuz ortaya?
Nerede sıkıyor oğlum birbirine? Vuramıyorlar da. Burada önümde.
Girmiş girmiş içeride saklanıyor. Eşek adamdır ha.
Şu işte.
Burada var.
Marked a location.
Hala var. Kanka acele etme, yanında değilim. Mito orada kal. Düşme. Geliyorum.
Aa, molotofu kim attı? Dost burada yok, önümü
O.
Ben attım onu.
kesiyorsun ya.
Hacı ne bileyim ben, bunlar öyle tarif ediyor.
Öbür tarafta.
Bir kaldı.
Bunlar ediyor biliyor ya, ne tarif ettiğini de hatırlamıyorum.
Ha bak orada.
Aha.
Ha burada.
Bizimkilerin önünde.
Karda. Ay ay yordunuz beni, bir sağ bir sol. Böyle işte geziyorum.
Ne ya?
Ben de onu diyorum.
Ne sağdan ne soldan. Benim kırıldı şu an. Ah lan.
İyi niyetli zon kulübü.
Ah lan mı ya?
Mid dolu bu arada arkadaşlar. Ben etkinliğe geldim.
Mete gitme.
Gitme de gitme de.
Etkinlikte bir kişi var. Ya mid dolu deyince midde olduğumu düşünüyor ya. Allah'ım bu nasıl bir zeka böyle, of.
Oğlum senin kalp gözün mü açık? Nereden biliyor dolu oldu?
Lan ateş ediyorlar ya.
Aha deve.
Aha.
Geçti mi lan?
Yok yok.
Midi baygın.
Biri iniyor. Son indi.
Mid baygın çatı.
Tamam.
Kaldırma dolu.
Watch out!
Dost orada iki kişi var.
Benzi geri kaçtı.
Biri kulübenin arkasında kaldı.
Aşık nerede ya? Aşık nerede abi?
Hacı abi.
Ananı.
Ben bunlara oynadım ya.
Ay canıma bak. Mesut abi onu indirdim de.
Onu indirdin, o şeydeki yukarı çıktı. O sıkınca mecbur vazgeçti.
Hadi gel. Gel gel.
Ben de mecbur kaçtım. Baksana canıma. Hemen bir silah. Tamam UMP de olur ya.
Help!
Oğlum arkadaşım buradayım ki.
Bir kişi daha var orada.
Watch out!
<clears throat> Biri baygın.
Oğlum sen nasıl vurdu ya?
Bana nereden atıyor pardon?
Sana nereden attığını anlamadım.
Ya ah be geçti
Ben
Watch out!
şuradaydı.
epey de ayakta kaldım.
Adamına geçiyor, baygın tutuyor.
Watch out!
Bak tam tam şu ağacın dibinde baygın tutuyor.
Watch out! Help!
Oğlum ne alaka ya?
Bir tane headshot yedi de.
Please recall me.
Amazon buradan sen zor çağırırsın.
Beni burada.
Ev tarafından sıktı bana.
Help!
Ya sen nereden geldin ya?
Yapma ya. Uf. Ölmediğim
Can bas can bas
Hamsi
için mutluyum.
düşeceksin.
can bas can.
Basacağım.
Seni böyle motive ediyoruz.
Basamıyorum.
Ölmemeye.
Tabii. <laughs> Ölseydim var ya. <laughs> Ay.
Abi Mitra'ya ateş ediyorlar. Mitra artı çıktı. Mitra ateş ediyor. Anlamadım denklemi. Sonra arkasından biri çıktı Mitra'nın.
I'm recalling a teammate.
Ay.
Rabbit'i ben az önce bitirdim. Ne çabuk indi geldi oraya ya.
Thanks.
Gelir abi sen. Ama öyle de atlamasaydın iyiydi ya.
Ha.
<laughs>
Şey gördüm hemen atladım. Bizim kırmızı noktamız.
Sizi vuranlar kaldırmada mıydı?
Bizi vuranlar mı? Evet.
Onlar çıkmıştır bence de bilmiyorum. Orada deve meve var ama. Bu evlerin kapıları da açık.
Buradan biri sıkıyor birden.
Watch out!
Şurada gördüm. Sarı kıyafetli var mıydı? O AVM atıyor lan bir de.
Vardı vardı. Beni alan odur.
Tamam.
Rabbit midir ne dersin?
Kanka bunlar gördü. Bu muydu?
Ha bunlar orada onlardan biriydi.
Haha tutamadılar.
Mito önümüzdeki nereden atıyordu Mito?
Haha.
Watch out!
İki daha var burada.
Awesome.
Ama geliyorum.
Thanks.
Sanki Granos tepeden attı ya o.
Para kaldı mı reis ya? Şarjör alsam bir tane. 5 para falan.
Gel gel 25 al.
Adam adam.
<clears throat>
Şarjör. Bak bak.
Bak şurada iki kişi gidiyor.
Watch out!
Şurada iki kişi gidiyor.
Allah Allah.
Ha gördüm. Ha birisi drop'tan lan.
Abi atla istersen alana girelim.
Yani tepede.
Aa bura geldi burası. Eyvah benim önüme kaç kişi geldi lan?
Help!
Ya bak şurada iki kişi yatmış ya.
Watch out!
Ben cover'dayım Mito.
Dur geliyorum, neredesin?
Tamam ben hemen gelirim. Mito Mito sen oynama.
Burası sanki şurada da birini gördüm yanlışlıkla ama
Watch out!
Gel bana gel bana gel.
bilmiyorum. Bizim varsa git de bırak da.
Bana oynadı abi.
Tank gördüm orada ama.
Dayan az dayan.
Vay köpekler. Bomba molotof atıyorlar sadece.
Burak atlasana.
Atlayamıyorum. Yine bomba çekti bana. Tam burada bir yerde köşede.
Watch out!
Aldım ben bunu.
Awesome.
Var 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 var.
Karşı tepe var lan.
Help!
O yatmıştı zaten tepeye kalkmadı.
Tam kayada.
Bir de tepe var.
Son kendini kaldırması var ama.
Kaldıracak o ya, alana bırakacak kendini. Git. Oha nasıl vuruyor bu alan? Mito var mı burada adam?
Son dibine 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 dibine.
Var. Sıçtı Kamil bez getir. Tam üstümde.
Dur. Aynen.
Help!
Yapma be.
Abi hiç çıkmadan, hiç çıkmadan. Bot bu ya.
Help!
Kesin bot ya. Bot ya.
Aa ya canım bir ya. Tam tepede.
Watch out!
Son bu mu kalmış?
Ya arkadaki canını şey yapan mı kaldı ya?
Arkadaki nasıl yaşadı? Leş de gitmedi.
Bilmiyorum ki.
Öldü.
<clears throat>
Yok Ghost abi mi öldü? Ne oldu?
Aa,
Bomba lazım. Zonda varmış.
Da bu kaldır kendini şey yapmayacak ki. Göstermiyor.
Sen onu ne diye açtın ya? Onu açtın ki adam kendini mi kaldırsın?
<clears throat> Onlara işlemiyor galiba ya.
Yo.
Allah Allah.
Sen açınca. <clears throat> Bilmiyorum mantığını ama saçma yani
Neredesin lan?
O, o baygın duruyor.
işlemez.
Halen arkandan sıktı bak. Kayada büyük ihtimalle.
Hmm.
Bak şu kaya olabilir. Ha o kayada.
Valla.
Gel kanks.
Abi bot ya.
Nasıl lan?
Bot bot hareketlerinden belli işte.
Bomba bomba atıyor bak.
<clears throat> Allah sen niye öyle bir şey yaptın ki?
Reis.
Adama bıçak attın ya.
Aynen.
Kanka eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık. Sen niye zıplıyorsun lan?
Ben niye zıpladım? Bomba attın sandım amına koyayım.
Konuşuyor mu ya?
Bomba attım
Burada bir şey
Konuşmuyor ki.
sandın diye mi zıpladın?
gördüm. Nedir o?
Ah lan amına. <laughs>
Ya bıçak bıçak ya.
<laughs>
Ha bıçakmış amına.
Awesome.
Bıçakmış amına koyayım diye. <laughs> Bomba attın sandım diye ondan zıplıyordum diye.
Victory belongs to us.
Adamda AVM varmış.
Ah lan adam bıçağa korkmuş.